Danışanlarınıza şöyle bir e, yani kabule geçişte bir ilk başta bir zorlanma oluyor mu? Yani bir reddediş. Çünkü ben şu anda bana deseniz öyle bir şey. Aman hocam ben niye isteyeyim ki bu kadının bana böyle yapmasını? Ya da ben nasıl tercih etmiş olabilirim ki bu adamın bana bunu yapmasını diye bir algılama güçlüğü yaşarım.
Tabii. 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 Şimdi biz yeni bir <laughs> yeni bir mesaj geldi bana dün. Bir gruplarımız var bizim, eğitim grupları. Ondan sonra oraya bir mesaj göndermiş birisi. Geçen yaz, geçen kış pardon, Ankara'da Şubat ayıydı, hiç unutmuyorum. Ee, şimdi yüz yüze olunca tabii onu yakalıyorum, köşeye sıkıştırıyorum. O sürekli sorumluluğunu almamak için direniyor, minderden kaçıyor. Ben yakalıyorum, getiriyorum, yakalıyorum, getiriyorum. Bir, iki, üç, dört, sonunda teslim oluyor. Gösteriyorum ona çünkü bak bunu sen yapıyorsun, senin seçim. Bak şöyle düşünmüştüm, böyle inanmıştım, bunu yaptın ve bunu yapmadın gibi. Şunu reddettin şundan dolayı. Ben sonra unuttum. Birisi yazmış, demiş ki hocam Allah razı olsun. E, ben size geldiğimde böbreklerimde böyle kistler vardı. İşte doktora gitmiş demişler böyle böyle. Yani kanserize bir şey bu. Sonra Şubat, Mart, Nisan işte ne oldu? Ee, sekiz, yedi sekiz ay sonra haberi bir bakıyorlar ki hiçbir şey kalmamış kitlede. Kitle mitle kalmamış. Bir de böbreklerdeki bu kitleler çok tehlikeli oluyormuş. Zaten kitle her yerde tehlikeli de.
Böbrekteki ne, ne anlatıyordu hocam?
Ne yaptım? Ben ona ne yaptığımı bile hatırlamıyorum yani. Ne yap- Kendi sorumluluğunu hatırlattım ona sürekli. Hayatında olup biten şeylerde kendi seçimlerinden dolayı böyle olduğunu ona gösterdim. Ama özel olarak ne yaptığımı hatırlamıyorum. Yeter zaten. <laughs> Yani onu yap yeter. Örnek vereyim. Şimdi yine bir kadın erkek ilişkisine e, dönelim.
Harika.
Bir erkek var ki karısının kendisine sevgi göstermesinde, göstermediğini iddia ediyor.
Çok.
Buna yakınıyor. Buna şikayet ediyor. E, karısına söyleniyor, işte herkese anlatıyor, için için sürekli verip veriştiriyor falan. O kadını bırakıyor, öbürüne gidiyor. Bu belki sevgi verir falan filan diye. Bilinçaltına bir bakıyorsun, kendisi sevgiyi e, itiyor. Neden? Kendince sebebi var. Zayıflıktır diyor sevgi. İnsanın kullanımını açık, başkalarının seni kullanımına açık hale getirir. Yani sevecen biri olursan seni kullanırlar. Çünkü zayıf düşersin. Aşırı bağışlayıcı olursun.
Güçsüz olursun gibi. Yani öyle bir yazılım olmuş.
Hı hı.
O değişmeden hiçbir şey değişmez. Fakat o değiştiği an imkansız gibi gözüken her ne varsa mümkün olur kendiliğinden. Sonra da bir şaşırırız. Allah Allah, bu nasıl oldu falan. Ya öbürüne niye şaşırmıyorsun? Durup dururken bir böbrekte niye bir tane minik minik kitleler oluşuyor ya da ciğerde? Niye? Niye migrenin senin vardı onun yok? Değil mi?
Ya.
Niye? Şimdi herkes buna şey sebepler arıyor. Kimileri diyor ki yediğimiz içtiğimiz gıdalarla alakalı diyor. Bir ara dişlerdeki e, işte bu takma dişler vardı ya eskiden, altınlar şunlar bunlar.
Evet.
Onlardan dolayı atıyorum epilepsi ya da baş ağrısı olduğuna inanılıyordu. Hadi onları söküyorlar ediyorlar. Biri de diyor ki bu işte çok fazla ekmek tükettiğin için, bunu yaptığın için, şunu ettiğin için. Tabii gıdalar çok önemli de Alzheimer'ın sebebi diyor işte şu diyor falan. Hatta ben öyle bir şey duydum ki şoka girdim. Ee, uzun süre migren ağrısı çeken birine demişler ki bak demişler hiç denemediğimiz ama teorik olarak doğru olduğunu zannettiğimiz bir şey var. Buralara böyle kesikler atacağız.
Oy.
Çünkü de, e, kafa derisi sıkıştığı için deri geriliyor. E, deri kasları. Onun için sen baş ağrısı çekiyorsun. Böyle kesikler atacağız buraya. Kafa derisi artık sıkışamayacak. Sen de migren olmayacaksın. E deniyorlar. Adamın kafasının kesildiğiyle kalıyor. <laughs> Deri, derilerinin <laughs> çizikleriyle kalıyor yani. Ne bunların hepsi? Dışarıda bir sebep arama.
Evet.
İnsanın düşüncesinin ne kadar güçlü olduğunu henüz, bir daha söylüyorum, farkında değiliz. Yani genel olarak farkında. Düşüncenin gücü, düşüncenin gücü. Ama ne yapıyorlar? Oradan buradan ezberliyor. Bu sefer onu anlatıyor, bunu anlatıyor. Ben düşüncelerimi şöyle yaptım. Ben. Pratikte nedir sonuç ona bakacaksın. Pratikte ne oluyor? Hayatında bir sorun var. Mesela işte bu kitle, kitle, kitlenin dışında başka bir sorun.
Bu benim başıma niye geldi?
Mesela para kazanamıyorsun, kazandığını başkalarına veriyorsun ya da kenara atıyorsun, hiç kullanamıyorsun.
Böyle kitaplarla geziyoruz sonra hocam.
Çok para. <laughs>
Böyle kitap, bak önümdeymiş, en son göz atmışım.
Evet.
Böyle kitaplarla
Yani şimdi o kitapları okuyarak değişmez.
<laughs> olmuyor.
İşte dört beş tane parayla ilgili olasılıklar vardı. Zor kazanmak, kazanıp kaybetmek, az kazanmak, biriktirip harcamamak, çok kazanıp başkalarına harcamak.
Hı.
Beşte, hadi yedi olsun yani aklıma gelmesin. İyi de kardeşim çok basit bir şey var.
Sen birincisi parayı e, itiyorsun, değerli bulmuyorsun. Ayartıcı buluyorsun. Çünkü zengin olursan, çok para kazanırsan sevilmeyeceğini zannediyorsun çünkü. Ya da kendini değersiz bulduğun için başkalarına vererek onların seni sevmesini, aferin bize çok güzel para veriyorsun demesini istiyorsun. Yine sevgiye çıkıyor iş. Bu kadar basit. Ama bu yazılım senin içinde. İçinde. Cem Yılmaz diyor ki içimizde yapıyor ya.
Güç içimizde.
İçimizde. E doğru. Yani Cem Yılmaz her, her şeyi eleştiriyor da artık e, doğruları da eleştirmeye başladı. Hani şey derler ya, birinin ona bunu söyle, birinin ona dur demesi lazım yani.
Biraz itibarsız.
Birinin ona dur.
Evet.
Yani itibarsızlaştırma oluyor.
Evet.
E, düşüneceksin, evrene gidecek. Orada, evet, aynen öyle oluyor işte. Aynen öyle oluyor. Evrene kadar gidiyor, geri geliyor.
Doğru.
Neyse.
İşin matematiği aslında böyle değil mi?
<laughs> Aynen. Çünkü rezonans diye bir şey var.
Hı hı.
Katlanıp çoğalarak, büyüyerek ilerliyor. Kendine benzerleri topluyor çünkü. Neyse. Şimdi konumuza dönelim.
Buyurun.
Yani bu kadın erkek ilişkisi, ilişkileri, anima animus, kadınlık, erkeklik, babalık, annelik. Mesela bazı erkekler evleniyor, çoluk çocuk sahibi oluyor. Adamı kahveden topluyorsun. Arkadaşlarıyla bara gidiyor, maça gidiyor. Sen sanki on dokuz yaşında ergen.
Hı.
Demin söylemiştin ya.
Karizma var hocam.
E çünkü o, bakın çok ilginç. Şey denebilir. Ya işte karaktersiz adam falan. O olgunluğu kabul etmiyor. Babalığı kabul etmiyor. Büyümeyi kabul etmiyor. Ya doyamamıştır gençliğine. Ya önünde, arkasında, sağında, solunda bir tane olgun bir erkek vardır. O iyi bir model değildir. Ama daha da geri gelince ne çıkar? İçindeki baba, eril yanı kabul etmiyor. Onu dışlıyor. Olmaz. Şöyle bir yuvarlak düşünün. Ortadan ikiye bölün. Burası dişi, burası da eril olsun. Birini kabul etmezsen olmaz. İçindeki dişiyi, yani sevgiyi de kabul edeceksin. İçindeki erkeği, yani gücü de kabul edeceksin. Güç nedir? Paradır mesela, mevkidir, mal mülktür, onları kullanma şeklidir. Bilgidir, bilgi de güçtür.
Bir şey yapma iradesidir. Bir şey yapmak istemek ve onu yapmaktır. Sevgi nedir? Teslim olmaktır, uyum sağlamaktır, hoşgörülü olmaktır, şefkat göstermektir, sürekli bağışlamaktır, sıcaklıktır, sarıp sarmalamaktır, anlayış göstermektir, bağışlamaktır. Bağışlamak derken anlayış gösterdiğin için onu şey yapmazsın.
Hı.
İlla da onun cezasını vermeye kalkışmazsın yani. Bunu mesela Hazreti Muhammed'in hayatında böyle yüzlerce örnek var. Ee, Hazreti Hamza'yı e, öldürtüp ondan sonra ciğerini yiyen bir şey var. Ebu Sufyan'ın karısı Hint. Onu affediyor mesela. Onlar çok korkuyorlar bizi de öldürecek diye. Ama bir yandan da savaşıyor.
Evet.
Ama kendisi için savaşmıyor işte. Yani bir fikir var, fikriyat. O fikri, fikriyat kendi fikri değil tabii, yaratıcıdan gelen bir şey.
Onu
Onu yaymakla e, işi, derdi o ve onu yayarsa insanlar onu kabul ederse, uygularsa onların mutlu olacağını düşünüyor. Onların mutlu olmasını istiyor.
Hı hı. Motivasyon bu.
Yani pe- peygamberler insanlara en çok şefkat gösteren e, insanlardır. Çünkü hani böyle giderse, bu kafada devam ederlerse onların nereye gideceklerini biliyor. Görüyor yani, yolun sonunu görüyor. Peygamberler yolun sonunu gören kişilerdir, insanlardır. Şimdi buraya geldiğimiz zaman e, bakıyorsun bir kadın diyor ki ben diyor her zaman diyor hiç kimseye minnet et, hiç kimseye muhtaç olmamak için diyor kendi ayaklarım. Bunu söylerken bir bakıyorsun kadın artık öyle bir değişmiş ki olmuş bir erkek yani. Olmuş bir erkek.
Ama farkında
Efendim?
bu ama farkında değil, değil mi hocam? Ya farkında olmuyor bunun.
Fark, tabii tabii. Böyle iri yarı, sesi kalın kalın, hareketleri böyle şey erkeksi. Ondan sonra da diyor ki ya benim hayatımda diyor hiç diyor bir erkek olmuyor diyor falan. Sonra da onu şöyle tevil ediyor. E tabii erkekler güçlü kadınları sever. Evet sevmez.
Ya yemin ediyorum soracaktım. Erkekler güçlü kadınları sevmez görüşü doğru mudur hocam diye soracaktım.
Sev ya sevmez. Erkekler sevgi dolu kadınları sever. Erkekler dişileri sever. Dişiler de erkekleri sever. Kendine güvenen güçlü kadınları erkekler sever. E de doğru, sevmezler. Niye erkek gibi olmaya çalışıyorsun ki? Kendin ol. Zaten erkek kadın kadın birini görünce zaten hoşafın yağı kesilir. Akıtır sana ya. Baş tacı yapar seni. Kraliçesi yapar. E sen onunla mücadele edersen ancak, ancak onu savaş meydanında kafa kafaya tosladığı onun koç arkadaşı olursun.
Habire mücadeleyle geçer. Ama bu şimdi annesi öyle yetiştirdiği için öyle olmuyor işte. Çünkü araştırıyorsun, birinci adımda anne çıkıyor. Anne şöyle diyormuş. Evladım bak işte ben babana muhtaç oldum, bak o beni eziyor falan. Sen sen ol kızım. E ekmeğini kendin kazan, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ama anne öyle söylediği için değil. O ruhundaki eril, pardon dişi tarafı reddederek enkarne olduğu için böyle bir anneye ve böyle bir söyleme denk düşüyor. O söylem kendi bilinçaltının söylemi aslında. Aynı şey düşüyor. Annesiyle düşüncesi aynı. Hiçbir zaman rastlantı yok diyoruz ya. E burada da geçer. Çocuk olduğun zaman da rastlantı yok. İkincisi, adaletsizlik yok. Hiçbir zaman adaletsizlik. Çünkü biz filmin başını bilmiyoruz. Sonunu da bilmiyoruz. Filmin şu kadar bir yerini görüp çıktın sinemadan. Ya dedim bu film çok saçma sapan, hiçbir şey anlamadım. Abes bir film. E, seyrettin mi? Başını seyret, sonunu seyret. Gör bakalım adalet var mı evrende, yok mu? Var tabii ki.